Benim adım Alp Akiş. Haftaya Geri Sar başlıyor. PKK silah bıraktı. Terör örgütü PKK geçen hafta toplanılan kongresinde örgütün kendini feshetme kararı aldığını açıkladı. Bildiride Lozan Anlaşması'nın ve 1924 Anayasası'nın eleştirilmesi, Kürtlere soykırım yapıldığını iddia edilmesi tepki çekerken, fesih kararının PKK'nın uzantısı olan Suriye ve diğer ülkelerdeki YPG gibi örgütleri kapsayıp kapsamadığı netliğe kavuşturulmadı. 40 yıl önce eylemlerine başlayan örgütün kendini feshetmesi ve silah bırakması barışın sağlanması için bir dönüm noktası. Ama barışın kalıcılığı hakkındaki temel gösterge sürecin bundan sonra nasıl işleyeceği olacak. Boğaziçi'nde protestoya katılan 6 öğrenci tutuklandı. Dayak yiyen kadın şükretsin, 6 yaşında çocuk evlenebilir gibi ifadelerle tepki çeken ilahiyatçı Nurettin Yıldız, Salı günü Boğaziçi Üniversitesi'nde bir etkinliğe konuşmacı olarak katıldı. Konuşması sırasında öğrencilerden biri Yıldız'ı yumurta atarak protesto etti. İlahiyatçı Yıldız'ın üniversitelerine konuşmacı olarak davet edilmesini protesto eden öğrenciler bir süre sonra polis tarafından ablukaya alındı. Ablukanın ardından gözaltına alınan 97 öğrenciden 15'i adliyeye sevk edildi. 15 öğrenciden 6'sı tutuklandı. T24 muhabiri Can Öztürk ve beraberindeki 8 öğrenci de yurt dışı yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Başka üniversitelerde de şeriat karşıtı gösteriler düzenlendi. Trump'ın Orta Doğu turnesi yoğun geçti. Donald Trump ikinci başkanlık döneminin ilk yurt dışı turu için bu hafta Körfez ülkelerindeydi. İlk adresi olan Suudi Arabistan'la açıkladığı 600 milyar dolarlık yatırım paketi ve 142 milyar dolarlık savunma anlaşması kapsamı ve büyüklüğü bakımından tarihte eşi görülmemiş nitelikte. Trump dev anlaşma sayesinde Suudi fonlarını Amerikan şirketlerine yönlendirerek ülkesi için büyük bir ekonomik çıkar sağlarken, son yıllarda bölgede her geçen gün iyiden iyiye güçlenen Rusya ve Çin nüfuzunu da kırmış oldu. Editörümüz Emircan Yaman anlaşmanın ayrıntılarını ve anlamını Aposto için kaleme aldı. Makalenin linki açıklamada. Trump, Suudi Arabistan'da Suriye'nin geçici başkanı Ahmet el Şara ile de görüştü. Ülkeye temiz bir başlangıç sağlamak için ABD'nin ülkeye olan yaptırımlarını kaldırma niyetini açıkladı. Orta Doğu gezisinin ikinci ayağı Katar'a giden Trump, develer ve Cybertrucklar ile karşılandı. Trump, Katar emiriyle görüşmesinin ardından Boeing firmasının Katar'a 160 uçak satışı konusunda 200 milyar dolarlık tarihi bir anlaşma imzaladıklarını açıkladı. Bu gezi ve oralarda imzalanan anlaşmalar Trump'ın salt ekonomik çıkarlar etrafında hareket ettiğinin iyi bir göstergesiydi. Trump ilk turunu Suudi Arabistan'a yapma karşılığında en az 500 milyar dolarlık bir anlaşma imzalanmasını şart koşmuştu. Bu yerine getirildi. Katar ise başkanlık uçağı olarak kullanması üzere Trump'a 300 milyon dolar değerinde bir uçak hediye etti. Trump da bunu kabul etmemek aptallık olur dedi ve uçağı kullanacağını açıkladı. Bu ekonomik ilişkilerin kişisel bir boyutu da var. Trump ailesinin Orta Doğu'daki iş hacmi Trump'ın ilk başkanlık döneminden bu yana 3 katından fazla arttı. İstanbul'da iki önemli zirve toplandı.
Şubat 2022'de başlayan Ukrayna Savaşı 3. yılını geride bırakırken Rusya ve Ukrayna heyetleri bir kez daha İstanbul'da bir araya geldi Perşembe günü. Çarşamba günü Zelenski Ankara'ya gelmiş, Erdoğan ile görüşmüştü. Putin'in hatta belki Trump'ın da İstanbul'daki zirveye gelmesi, başkanlar düzeyinde bir toplantı yapılması ihtimal dahilindeydi. Ancak önce Putin gelmeyeceğini açıkladı, sonra Trump, en sonunda Zelenski Ankara'da kalacağını belirtti. İstanbul'daki zirveden önceki günlerde NATO Genel Sekreteri Rutte de Ankara'daydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Rutte hem Türkiye'nin bir ittifak olarak önemini vurguladı hem de Ukrayna hakkında NATO'nun pozisyonunu Erdoğan'a iletti. Rutte buradan sonra da NATO Dışişleri Bakanlar toplantısı için Antalya'ya gitti. İstanbul bugün de Avrupa ile İran arasındaki nükleer müzakerelerine ev sahipliği yapacak. İran, İstanbul'da İngiltere, Fransa ve Almanya'dan oluşan E3 ülkeleriyle nükleer anlaşma konusunda masaya oturacak. Toplantıda verilebilecek en önemli kararlardan biri Avrupa ülkelerinin 2015'te askıya aldığı İran'a karşı yaptırımlarını yeniden uygulamaya başlayıp başlamayacağı. Ticaret savaşlarında geçici anlaşmaya varıldı. ABD ve Çin gümrük vergisi savaşında ateşkes kararı aldı. Anlaşma her iki ülkenin de bazı vergileri tamamen iptal etmesini ve diğerlerini 90 günlüğüne askıya almasını içeriyor. ABD'nin Çin'den ithal ettiği mallara uyguladığı ek gümrük vergileri %145'ten %30'a düşerken Çin'in ABD'den ithal ettiği bazı mallara uyguladığı ek gümrük vergileri de %125'ten %10'a düşecek. Trump'ın Nisan ayında açıkladığı ve ABD'nin bütün ticaret partnerlerini kapsayan gümrük vergileri dünyayı sarsmıştı. Bu vergileri misilleme yapmayan ülkelere getirilen ek vergiler kısa süre sonra askıya alındı. Çin ise vergilere karşılık vermiş, el artırmalar sonucunda iki ülke arasındaki ticaret durma noktasına gelmişti. Geçen hafta İngiltere ile de bir ticaret anlaşması imzalayan Trump'ın önümüzdeki günlerde başka ülkelerle de masaya oturması bekleniliyor. Latin Amerika ve Çin ilişkileri derinleşiyor. Latin Amerika ve Karayip ülkelerinden temsilciler Pekin'de bir araya geldi. Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, Şili Devlet Başkanı Gabriel Boric ve Brezilya Devlet Başkanı Luiz Inácio Lula da Silva da forumun açılışında Xi Jinping'in yanındaydı. Konferansta ekonomik ve siyasi ilişkilerin geliştirilmesine karar verildi. Pekin bölgeye 9 milyar dolarlık bir kredi finansmanı sağlayacağını açıkladı. Aynı zamanda bölgeye yapacağı yatırımı da artıracağını taahhüt etti. Zirve ticaret savaşları ve ABD-Çin rekabetinin gölgesinde gerçekleşti. Birçok Latin Amerika ülkesi ABD'nin açıkladığı ama şimdilik askıya alınan gümrük vergileri konusunda Washington'da müzakereler yürütüyor. Bu ülkeler Çin'le yakınlaşmalarını sürdürürken Amerika'yı da gözden çıkaramayacak bir pozisyondalar. Brezilya Devlet Başkanı Lula, konferans katılımcılarını yabancı finansmanına çok bel bağlamamak konusunda uyardı. Hindistan ile Pakistan arasında ateşkes imzalandı. Nükleer silahlara sahip iki komşu ülke Hindistan'la Pakistan arasında geçen hafta patlak veren savaş şimdilik yatışmışa benziyor. İki ülke geçen hafta ABD'nin arabuluculuğuyla bir ateşkes imzaladı. Bu anlaşma pazar gününe kadar geçerli olacak. Ancak uzmanlar ateşkesle gelen bu barışın ne kadar sürebileceği konusunda kuşkularını dile getiriyor. İki ülke arasındaki gerginlikler 80 yıla dayanıyor. İngiltere kontrolündeki Hindistan bölgesi yine İngiltere'nin kararıyla dini çizgiler etrafında bölünmüştü.
Ortaya çıkan bu iki yeni devlet hem sınırları konusunda hem de kültürel alanda kuruluşlarından itibaren bir savaş halindeler. Ancak son çatışmaların sebebi 2 hafta önce tartışmalı Keşmir bölgesinin Hindistan kontrolündeki kısmına düzenlenen ölümcül saldırıydı. Hindistan bu saldırıdan Pakistan'ı sorumlu tuttu ancak Pakistan bunu reddediyor. Ardından iki ülke arasında karşılıklı askeri operasyonlar başlamıştı. Koreli Ayla hayatını kaybetti. Türk askeri Süleyman Dilbirliği'nin Kore'de hayatını kurtardığı ve hikayesi Ayla filmine konu alan Koreli Kim Eunja 80 yaşında hayata veda etti. Son dönemde demans hastalığı ortaya çıkan Kim, Seul'de yaşıyordu. Geçirdiği zatürre rahatsızlığının ardından pazar günü hayatını kaybetti. Türkiye'ye sevgisini son anlarına kadar dile getiren Kim, Türkiye'nin Seul Büyükelçiliği tarafından sık sık ziyaret ediliyordu. Peki sizce bu haftanın önemli haberi neydi? Lütfen yorumlara yazın. Sonraki haftalarda da haberleri bu formatta bu şekilde takip etmek için kanalımıza abone olun. Haftaya cumartesi görüşmek üzere. Esen kalın.